Merhaba, ben Efe Kaptan. Şu anki görevim, komuta etmekte olduğum tedarik gemisini İzmir Limanı'na ulaştırmak. Uzun bir süredir çok uzaklara yolculuk yapmıyoruz. Bu nedenle iklim değişiklikleri konusunda personelim için önlem almam gerekmiyor. Oldukça geniş bir bölgede görülen Akdeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde görev yapıyorum. Böylece yalnızca günlük hava olaylarını takip etmem yeterli oluyor. Rotamızı önceden belirliyorum ve hangi gün, hangi noktada olacağımızı bilgisayarlarımız buluyor ve meteorolojik verileri internetten alarak bize olumsuz hava koşulları konusunda uyarılar yapıyor.
Meteorolojik uyarı aldık. Bir saat içinde rotamız üzerinde güçlü bir fırtına bekleniyor.
Gördüğünüz gibi, meteorolojik olaylar çok küçük bölgelerde anlık olarak değişiklik gösterebiliyor. Bunu takip etmemiz gemimizi sorunsuz biçimde hedefe ulaştırmamız için oldukça önemli. Yazın ortasında Akdeniz'e kar yağması beklenmez. Ancak her an fırtına ve yağmur gibi önlem gerektiren değişimler oluşabilir. Bu nedenle bizler genelde klimatologlara değil meteorologlara daha çok danışıyoruz.